Merhabalar. Bugün sizlere pizza yapmayı öğreteceğim. Özellikle de eve flörtünü, kız arkadaşını, erkek arkadaşını çağırmış olan fakat pek bir şey bilmeyenler için. Başlıyoruz. Öncelikle marketten gidip pizzalarımızı alıyoruz. Çünkü niçin uğraşalım? Ardından fırınımızın içerisinden fırın tepsisini dışarı alıyoruz. Ve fırın tepsisinin üzerine pişirme kağıdı, bir diğer adıyla yağlı kağıt denen malzemeyi koyuyoruz. Pişirme sonrasında elimizin yanmasının önüne geçmek için bir bez, tepsiden pizzaları kolayca ayırabilmek için bir spatula, ayrıca bu çok havalı bir şey ve pizzaları kolayca dilimleyebilmek için mümkünse şöyle ucu tırtıklı, çünkü tırtıklı daha havalı bir bıçak. Sonra da iş sunum aşamasına geliyor. Sunum aşaması için her ne kadar sağlıksız olduğu bilinse de bu tahtaları, bu koca koca tahtaları kullanıyoruz. Tahta ne kadar kalınsa o kadar havalı oluyorsunuz sevgilinizin gözünde. Ve unutmadan böyle üzerine karabiber tohumları, işte kekikler, abuk subuk ne varsa döküyoruz. Çünkü otantik duracak, şey duracak. Ve tabii ki evdeki bütün soslarımızı, hardal, ranch, barbekü, işte mayonez, ketçap, hepsini ama hepsini, daha fazla varsa daha fazlasını muhakkak koyuyoruz. Fırınımızı işlemler öncesinde 200 dereceye açarak ısınmasını sağlıyoruz. Pizzalarımızı içerisinde tutsak bulundukları jelatinlerden çıkarıp tepsimize yerleştiriyoruz. Çünkü jelatinleri yemek istemeyiz. Pizzalarımızın piştiğinden emin olunca onları güvenli bir şekilde fırından çıkarmak için fırını kapatıyoruz. Pizzalarımız neredeyse sunuma hazır. Öncelikle bir ipucu. Eğer daha romantik bir şey yapmak istiyorsanız pişirme öncesinde pizzaları önce 4 dilime böler gibi yapıp sonra alttaki 2 dilimin köşelerini birbirinden keserek, yani şöyle bir noktayı alarak o noktayı diğer, yani tam olan dilimlerin üzerine ekleyerek bir kalp işareti oluşturabilirsiniz. Umarım anlatabilmişimdir. Bir diğer püf nokta olarak elbette ki soslardan söz etmiştik. Bu sosları pizzamızın üzerine bolca boca etmeliyiz ki yanında baharatlarla birlikte bu sayede sevgilimiz yahut flörtümüz bu pizzanın ev yapımı olduğuna ikna olabilsin. Bakın benim aldığım pizza bu defa kaliteli çıktı ve biraz üstü bayağı sulu yani. Buradan şu an tam gösteremiyorum ama bakın çok net bir şekilde sulu. Bu normalde bu tip pizzalarda olacak bir özellik değil. Bu bakımdan şahane bir şey. Pizzamız servise, sevgiliniz ise etkilenmeye hazır. Zira bakın böyle kalp motifleri vesaire atabilirsiniz. Ben kendi baş harfimi yazmaya çalıştım fakat beceremedim. Öte yandan şöyle kenara sosları damlatmak ve şu özellikle karabiber çekirdeklerinin burada gözükmesi çok önemli detaylardır. Bunları atlamayınız lütfen. Bakınız muntazam bir sırayla. Afiyet olsun.